Bir Rus hanımla evlendim, Rusya'ya taşınmak ve yaşamak, çalışmak istiyorum diye bir fikir varsa aklında artık elimizi çabuk tutma vakti geldi. Sayın Devlet Başkanı Vladimir Vladimirovich Putin evlenerek üç yıllık geçici oturma iznini, izinlerinin gereksinimleri hakkında yeni bir kanun imzaladı. Gelin bu kanunun detaylarını beraber inceleyelim. Neler var bu, bu kanunda? Niye işler zorlaşıyor Rusya'da? Gelin bunlar hakkında konuşalım. Aslında işler Moskova'daki patlamadan sonra, bu yıl gerçekleşen terör, terörizm olayından sonra işler yabancılar için zorlaşmıştı. Bunun ilk adımı olarak e, Rusça dil sınavına ait önlemler aldı. Bunun da kanalda videoları var. Niçin böyle olduğu hakkında konuşmuştuk. Artık Putin ikinci bir hamle yapıp evlenme ve evlilik üzerinden de oturum alma işlerinde zorlaştırmaya gitti. Bu zorlaştırmanın en başında gelen e, kanun maddesi şunu söylüyor. Evlendiniz, Rusya taşınacaksınız, çocuğunuz da yok ise evli olup oturum iznine başvurabilmek için artık üç yıllık evli olmanız lazım. Bu başvuru maddelerinin ilki artık oldu. üç yıl evli değilseniz artık Rusya'da geçici oturum izni olan, yani R V P denilen oturum iznine ve aynı zamanda çalışma iznine başvuru yapamayacaksınız arkadaşlar. Bu kanun yirmi üç Ekim'de Federasyon Konseyi tarafından imzalandı ve Putin de artık onayı vermiş oldu. Peki bu kanun ne zaman yürürlüğe girecek? Bu kanun Ocak yirmi üç veya Ocak yirmi dörtte artık resmiyete girmesi düşünülüyor. Yani şu an böyle bir fikriniz varsa iki ayınız var sevgili arkadaşlar. iki ay içinde ne yapıp edip yeni evlenenler için oturuma başvurma zamanı. Yani işler çok daha zorlaşacak. Rusya'ya gelebilirsiniz, Rusya'da yaşayabilirsiniz. Çünkü bir yıllık aile vizesiyle her yıl Türkiye'ye gidip gelebilirsiniz. Bu bir masraf, bu bir zaman kaybı. Ama bunun diğer getirdiği bir negatiflikse maalesef Rusya'da çalışamıyor olacaksınız. Patlamadan sonra zaten işlerin zorlaştığından bahsetmiştik. Artık rüşvet olaylarının işlemediği, sınavlara gerçekten hakkaniyetli bir şekilde yapıldığından bahsetmiştik. Şimdi artık üç yıl evli olma şartını da getirdiler. Arkada yatan nedene baktığımızda ise artık Rusya hükümeti evleniyorsan da gerçek evlilik istiyor. Buna ek olarak da çocuk yapıp nüfusu artırmanızı istiyor. Onun dışında maalesef başka bir imkanımız yok R V P için. Ama tabii şu, şu kolaylık hala devam ediyor. Bir çocuk yapabilir. Çocuğunuz Rus vatandaşı ise beş yıllık süresiz oturum izni olan V N J'ye başvurabilirsiniz. Bunda herhangi bir durum yok. Ama çocuğunuz yok ise maalesef durumlar biraz daha zorlaşacak gibi.
Tabii aslında bizim bu ülkede yap- yaşayan misafirler olarak da işlerimiz zorlaşıyor. Oturum izni çok önemli sevgili arkadaşlar. Çünkü oturum izni olduğu zaman araç alabiliyorsunuz. Bu aracı Türkiye'ye getirebiliyorsunuz. Burada legal bir yaşama ve çalışma hakkınız oluyor. E, Bunu ek olarak da vize derdiyle uğraşmıyorsunuz. Sürekli git gel, e, vize almak gerçekten artık yorucu oluyor. Vize ücretleri beş yüz dolarla yedi yüz dolar arasında değişiyor. Bu bir yıllık aile vizelerinden bahsediyorum. Zor, artı yurt dışı çıkış harç pulu var. beş yüz lira her defa git gel de ödemek durumundasınız. Ama bunlar oturum olduğunuzda, oturumunuz olduğunda artık bunların hiçbiriyle uğraşma derdiniz olmuyor. Bu hakları elde etmiş oluyorsunuz. Bundan dolayı oturum değerliydi. Peki, e, bu durumda olan arkadaşlar illaki çevremde var. Çünkü çok fazla sosyal medya üzerinden iletişime geçen takipçilerim oldu bu konuyla alakalı ve özellikle bir video yapmak istedim. Peki şimdi biz ne yapacağız sorusu geliyor akla. Çünkü yirmi dört Ocak'ta bu kanun artık yürürlüğe girecek. yirmi dört Ocak'a kadar neler yapabiliriz? Gelin bunlar hakkında birazcık konuşalım. Aslında yapacağımız şey çok basit. Evraklarımızı tamamıyla hazırlayıp içeri verip R V P'ye başvurmak. Şu an R V P başvurusunda herhangi bir olumsuzluk yok. Evraklarınız tamam ise ve kanun hala yürürlüğe girmediğinden dolayı başvurularınızı kabul ediyorlar. Tabii bunun içerisinde en önemli evraklardan olan Rusça dil yeterlilik sınav sertifikası bizi, Türkleri ve yabancıları en zorlayan, e, belge. Bu belge ile alakalı, bu sınavla alakalı kanalımda video var, detaylı bir video var. Onu da buradan çıkan linkle beraber izleyebilirsiniz. Bunun dışında bu, e, sınavın eğitimini veriyorum. Şu ana kadar on sekiz kişiyle çalıştım. on dokuzuncu kişi ise sevgili Deniz Hocam Petersburg'da yaşıyor. Onun da bir az zamanı kaldı. Onu da hazırlıyoruz. Yaklaşık dört dersimiz bitti. Onu da inşallah sınava hazırlayıp sınavını vereceğiz. Bu bağlamda eğer sizin de zamanınız kısıtlıysa ve sınav odaklı bir eğitimle hemen sınavı geçip dil sertifikanızı alıp başvurmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz. Çünkü artık bu işler sadece R V P için değil, V N J için de zorlaşacak arkadaşlar. Bir dahaki son, bir dahaki seneye zannımca yani R V P'ye getirilen bu ağır yükümlülükler V N J'ye de gelecektir. Eğer özellikle de çocuğunuz yoksa dil sınavı daha zorlaşacak, başvuru şartları artacaktır. Yani R V P için üç yılsa benim şahsi fikrim V N J belki bir dahaki seneye beş yıllık evlilik şartı bile getirebilirler başvurmak için. Ondan dolayı şu anki zaman altın zamanımız. Elimizdeki tüm imkanlarla tüm evraklarımızı Rusya'da toparlayıp başvurmak amacımız olmalı. Bu bağlamda dil eğitimleriyle alakalı, özellikle de bu sınavı geçebilecek eğitimle alakalı, sadece bu sınava yönelik hazırlanmış eğitimle alakalı bilgilerinizi bana açıklama kısmında bırakacağım iletişim adreslerinden ulaşabilirsiniz ve birlikte eğitim yolculuğunuzu planlayabiliriz.
İçerimizden illaki bu kanunu okumak isteyen arkadaşlar olacaktır. Onun için de o arkadaşlar için de yine videonun açıklama kısmına bu kanunun, Putin'in imzaladığı kanunu bırakacağım. İsteyen oradan indirebilir ve okuyabilir arkadaşlar. Kanun maalesef açık ve sert. Tabii kanuna sadece bu e, yenilikler eklenmedi. Yani sadece üç yıllık evlilik e, olanlar eklenmedi. Kanunun detayında da hep bir çocuk kelimesi geçiyor. Çocuk evlat edinme, çocuk yapma gibi e, kanun bunu birazcık detay, detaya vurmuş durumda. Yani anladığımız kadarıyla özellikle de Rusya'da yaşayacaksak artık e, yaşama ve plan uzun e, yaşama ve çalışma planlarımız varsa ve Rusçamız da artık çok kötüyse bunu artık devlet istemiyor. Yabancıların Rusça konuşmasını istiyor. Rusça olarak hayata atılmasını, Rusça kullanarak e, devam etmesini istiyor. Amaçları da bu. Tabii ki burada sahte evliliklerin de önüne geçmek amacı da var. Rusya'da daha önce, ben gelmeden önce, yani bizden önce iki bin yılların başlarında ya da Sovyetlerin yıkıldıktan sonra bile bu işlemler çok popülerleşmiş ve birçok insan şu ana kadar e, yüksek ihtimalle aldığı bu e, doğruluğu tam olmayan belgelerle vatandaşlık veya oturum izinlerini anlayan e, Rus yetkililer bu kanunları getirmiş durumda. Ama bizim için bir sıkıntı yok. Yaptığımız her iş zaten legal. Bundan dolayı da arkadaşlar ya bu iki aylık süreyi çok iyi kullanacağız, tüm evraklarımızı yapıp oturum iznine başvuracağız ya da görünüyor ki artık üç yıllık, tabii her evlenen de üç yıllık, e, yani her Rusya'ya taşınmak isteyenin üç yıllık otur üç yıllık evlilik süresi bulunmuyor. üç yıllık evlilik süreniz var ise herhangi bir sıkıntı yok. Tabii burada da şu detaya dikkat etmek lazım. Ne zaman evliliğinizi Rusya'da onaylattınız? Hani bu detay da önemli. Çoğu arkadaş bundan dolayı da sıkıntılar çekiyor. Lütfen evlendiyseniz bir ay içerisinde bu evliliğinizi Rusya'ya bildirmek durumundasınız. Bildirmezseniz o evliliğin Rusya ne zaman bildireceğiniz konusunda ya da evlilik cüzdanındaki tarih buraya aktarılacak mı konusunda bazı soru işaretleri var insanların aklında. O da Rusya'da bölgeden bölgeye sürekli değişiyor. Bir bölgede farklı bir kanun, diğer bölgede farklı bir kanunu söyleyen memurla karşılaşma imkanınız çok fazla. Hani bu konuda ya kanunu çok iyi bileceksiniz. Bakın burada kanun var, kanun şöyle diyor diyeceksiniz ya da bir avukatla çalışmak durumunda kalacaksınız. Yani işler zor. Rusya'da evrak işi dedim mi zaten bir baş ağrısı, mide bulantısı demek. İşler biraz daha zorlaşacak gibi. Ama ne yapalım? Bu ülkenin de bu zorluğu var sevgili arkadaşlar.
Aslında zaman da çok manidar sevgili arkadaşlar. Bu videoyu yaptım. Aslında kanunun onaylanışının üstünden yaklaşık bir ay geçti ve bizim iki ayımız kaldı. yirmi dört Ocak son gün dedim ama orada da bunların, yani Rus e, halkının bir dini bayramı var. Christmas tatilleri. Bu da yaklaşık olarak iki haftaya tekabül ediyor. Yani iki haftada bir de yılbaşı derseniz gözümü açtım, gözümü kapattım. üç haftalık kısmında zaten insanlar çalışmıyor. Devlet daireleri çok e, hani bu işin üstünde durmuyor. Ondan dolayı benim şahsi tavsiyem e, yıl sonun, yıl yani yıl başına kadar bu işlemleri bitirmeniz olur. Ondan sonra bir yığılma olacaktır ve belki randevu tarihlerinde zorlanabilirsiniz. Yani dediğim gibi arkadaşlar, özellikle de e, oturum izni niçin lazım kelimesini kendinize sormanız lazım. Oturum iznine gerek yoksa, uzaktan çalışıyorsanız, bu ülkede sürekli bir şekilde yaşamayı da düşünmüyorsanız, git gel yapacağım diyorsanız da oturum iznine aciliyeti, bir gereklilik kısmı yok. Zaten her ay, her yıl verilen bir yıllık çok girişli e, aile vizesi çoğu işlerinizi çözüyor. Çevremde böyle arkadaşlar da var. Hani diyor, ben diyor Rusçam çok iyi değil, Rusya'da da çalışmıyorum, online çalışıyorum. Ya, Türkiye'de bir gelirim var. Hani benim için çok büyük dert değil diye. Bu bağlamda düşündüğünüz zaman da bu evrak işlerinin, prosedürlerinin başınıza artmasını da e, hal, başınıza artma <laughs> miktarında düşündüğümüz zaman insanlar, bazı Türk arkadaşlarım çevremde bunları yapmıyor. Artık bu size kalmış bir olay. Getirisi var, götürüsü de var. Ama buna karar verecek kişi sizsiniz. Sadece şunu da demek istiyorum. Bu da çok gelmişti oturum izniyle alakalı sevgili arkadaşlar ve zorluklarla alakalı. Bildiğiniz üzere bu patlamadan sonra zorluklar, zorluklar geliyor demiştik. Zorluklar var e, demiştik. Bunların başında dil sertifikası vardı. Yine devam eden bir e, yabancı kiralık daire vermeme durumu söz konusu. Çoğu durumda okuyoruz internetten, sosyal medyadan, artık büyük şehirlerde Rusya'da insanlar evlerini yabancılara kiralamak istemiyor. Kiralık evlerde e, registre yapmak istemiyorlar. Onlar da haklılar. Onlar da hani tanımıyorlar, bilmiyorlar sizi, korkuyorlar ve çünkü registre yapmak bir e, sorumluluk burada. Ondan dolayı insanlar kaçıyorlar ve bir de Rusça bilmiyorsanız artık bu işler çok zorlaşıyor. Yani ben bunu eski videolarımda da diyordum. Eğer Rusya taşınacaksanız Rusçanızı ilerletin ve Rusya'dan bir ev alın. Bu ilk başta karşılaşacağınız çoğu problemi çözecektir. Çoğu demeyeyim de yüzde doksanını çözecektir. Hani onun dışında kalanlar çerez konular yine çözülür. Ama bu iki konu Rusya'da önemli. Tabii şu küçük detaylarına bahsetmek istiyorum. Çoğu Türk arkadaşımız, yani çoğu, hepimiz yurt, yurt dışında yaşayan hepimiz Türkiye'deki pahalılığı biliyoruz. Bunun en başında da çekenler telefon fiyatları ve araba fiyatları. Hani bu iki e, konuda Rusya ülkemize göre yarı fiyatına diyebiliriz. Yarı fiyatına hep bütün e, Bu bahsettiğim iki e, arkadaşın <laughs> fiyatı. Hani özellikle araç konusunda arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var insanların yanlış bildiği. Eğer yabancı ülkede, yani aracın register olduğu ülkede oturumunuz yok ise Türkiye'ye araç getiremezsiniz. Hani bu aracı alabilirsiniz bir şekilde, eşinizin üstüne alabilirsiniz, bir arkadaşın üzerine alabilirsiniz ama ülkede araç kullanamazsınız. Türkiye'de bu, bu aracı Türkiye'ye sokamazsınız çünkü yüz seksen beş gün şart aranıyor. Ayrıyeten de aracın bağlı, aracın e, register olduğu ülke de bir oturum izniniz olması lazım. Maalesef bu iki kuraldan birini karşılayamıyorsanız Türkiye'de araç kullanamazsınız. Yabancı plakalı bir araç, eşinizin dahi olsa, çocuğunuzun da dahi olsa, hani bu araç kısmı bile e, önemli. Ondan dolayı oturma izni önemli. E, Rusya'da çok daha önemli. Umarım bu video böyle arada kalan insanlara yardımcı olmuştur, açıklayıcı olmuştur. Çünkü bu kanunla ilgili YouTube'da, YouTube'da yaşayan YouTuber'larla e, kanallarına baktığım zaman bir e, açıklama yapmamışlardı. Zaten genelde YouTube'a e, Rusya'da evrak işleriyle alakalı bir <laughs> arama yaparsanız da çok fazla bilgi bulamayacaksınız. Ya bilgiler bulacaksınız, bunlar güncel olmayacak. Ama onun dışında bu kanalda bu güncel bilgileri elimden döndüğünce kendi yaşadığım, kendi okuyup kendi anlayabildiğim bilgileri bu kanalda hep sizinle en güncel bir şekilde paylaşacağım. Bu videoda o örneklerin bir tanesi oldu. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz bir on bin abone hedefim var. Bu bağlamda eğer kanalıma abone değilseniz de abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Tabii vatandaşlığa giden yolda oturum izinleri çok önemli. Başlangıçta R V P, daha sonra V N J ve daha sonra da vatandaşlık. Çünkü bu ülkede imkan var, bu ülkede para var. E, bu ülkede e, işler Türkiye'deki gibi de gitmiyor. Bazen iyi, bazen kötü, durumuna ve konusuna göre de değişir zaten. Bu konunun videosu o değil de. Lakin bu videoda vatandaşlık fikriniz de varsa sevgili arkadaşlar, bu oturum işlerine dikkat edin, e, özen gösterin ve yapın. Ev, araba gibi e, dünya mal varlıklarını bu ülkede çok daha kolay, çok daha erişebilir bir şekilde elde edebiliyorsunuz. Bu ülke stabil, ekonomiksel olarak Türkiye gibi dalgalı bir ülkede değil. Yani ben geleli dolar iki veya üç lira oynuyor. Çünkü bu ülkenin ekonomisi sağlam. Şöyle de sağlam, enerjisini kendi üreten ve kendi kendine bazı bağlamlarda ve güçlü bağlamlar bunlar yetebilen bir ülke. Ha, bu bağlamda bu ülkede artık yaşayacaksanız kredi imkanlarından, vatandaşlık imkanlarından yararlanmak da güzel bir olay. E tabi bunun başlangıcı R V P. Eğer çocuğunuz yoksa, eğer çocuğunuz varsa V N J, onun da daha sonrası vatandaşlık. Tabi vatandaşlığa giden kısımda da Rusça çok önemli. Bunun altını artık yetkililer sürekli ve sürekli çiziyor. Bu kanalda da ben bunun altını çiziyorum. Eğitimleri, Rusçayı Rusya'daki hayatı. Hani, e, ama yine günün sonunda da biz bu ülkede yabancıyız. Yani biz bu ülkede misafiriz. Rus pasaportu alsak dahil biz Rus değiliz. Yani köken olarak bu ekolde büyümemiş insanlarız. Rus ekolü diyoruz biz buna. Yani ben demiyorum bunu, Ruslar diyor. Rus ekolü. Hani bundan dolayı da biz misafiriz ve bu misafir olduğumuzu da hiçbir zaman unutmamalıyız. Umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce size bu en güncel bilgiyi de aktarmak istedim. Herkese Rostov-on-Don şehrinden kucak dolusu selamlar ve sevgiler iletiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.